Bölüm bir. Herkes bir iyilik yapsın. Koltuk sahibi gelirse ben kalkarım.
Merhaba arkadaşlar, ben Dumbul, en yakın arkadaşım ise Bobulu. Gombul T V'de birlikte eğlenecek, komik maceralar paylaşacak, stand-up yapacak ve fıkralar anlatacağız. Hadi ilk olarak bize bir iyilik yapın, kanalımıza abone olun.
Evet, merhaba kardeşlerim, abilerim, ben Bobulu. Sizlerle olmak gerçekten çok mutluluk verici. Ya Dumbul, iyilik dedin ya, bir şey aklıma geldi.
Hayır, sakın onu anlatma. Hayır Bobulu, bunu yapamazsın. Sakın Bobulu kardeşim, sakın. Onu anlatma, ne oldu? Güzelce konuşuyorduk. Birden kafanda şimşek mi çaktı? Nereden aklına geldi ya?
Çocuklar, size Dumbul'un başına gelen en komik olaylardan birini anlatayım. Gülmekten yerlere yatacaksınız. Yani öğretmen bir gün sınıfta demiş ki, herkes gidip bir iyilik yapsın, sonra gelip anlatsın. Dumbul da kendine bir görev bulmuş. Ama gerçekten iyilik mi yapmış, yoksa başka bir şey mi? Orasını bilmiyoruz. Neyse. Pazartesi günü olmuş, öğretmen sınıfa girip sormuş. Kim iyilik yaptı? Gelsin anlatsın. Dumbul göğsünü gere gere öne çıkmış. Öğretmenim, bir teyzeyi karşıdan karşıya geçirdim. Hayri de hemen atlamış. Ben de ona yardım ettim. Sonra Ömer de havalı bir şekilde eklemiş. Ben de ikisine yardım ettim. Öğretmen şaşkın bir şekilde bakıp sormuş. İyi de üçünüz neden aynı kişiye yardım ettiniz? Dumbul gülerek cevabını vermiş. Öğretmenim, teyze karşıya geçmek istemedi ki. Biz zorla geçirdik öğretmenim. Şimdi gözünüzde canlandırın. Zavallı teyze direniş gösteriyor, bağırıyor, gitmek istemiyor. Ama bizim Dumbul ve ekibi koluna girip sürükleyerek götürüyor. Vallahi böyle iyilik mi olur çocuklar?
Hah, şimdi iyi dinle. Demek ki bir gün yaz tatilinde Bobulu ailesiyle birlikte Paris'e gitmiş. Herkes müzeye girip orayı burayı geziyormuş. Bobulu da biraz yorulmuş. Bir bakmış ki güzel bir koltuk var. Hop oturmuş hemen. Birden bir görevli gelip demiş ki, evlat burada oturulmaz. Bu on dördüncü Louis'nin koltuğu. Bobulu hiç keyfini bozmadan koltukta rahatça oturmaya devam edip demiş ki, hiç sorun değil amca. on dördüncü Louis gelirse hemen kalkarım. Eh, Bobulu işte her zamanki gibi. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Yoksa Dumbul ve Bobulu'nun şakalarından mahrum kalırsınız. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.